Kolejde okumuş, varlıklı bir ailenin tek oğlu. Hayatı bir şeylere nişan alarak geçmiş. Böyle bir aile niye oğlunu asker yapsın ki? Aile değil, zaten kendisi istemiş. Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin. Iskalamam komutanım. Oralar kumludur asker. Beş saniye mi? Beş. Dört. Üç el ateş edeceksin. Üç. Yüz metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi? Yüz metre mi? Ben iki yüze attım komutanım.